بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. Kitab أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Radina billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedi nebiyyen ve rasulen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, İbrahim suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin yirmi ikinci ayetine kadar gelmiştik. Bir gün gelecek kıyamet gününde ve barazu lillahi cemi'a, Allah hepimizi yeniden bir araya getirecek. Bu hayatta tesadüflere yeri yoktur. Dünyada baba rolündeyiz, oğul rolündeyiz. Komşuluk ilişkilerimiz var, akrabalıklarımız var. Zalimler var, mazlumlar var. Grup grup, sınıf sınıf insanlar var. Ama unutmayın ki وَبَرَزُوا لِلّٰهِ جَمِيعًا, Allah bu hayatın hesabını sormak için sizi yeniden bir araya getirecek. Müminler cennete gidecekler. İman eden ve imanın hakkını verenler altından ırmaklar akan cennetlerde zevk ve sefa içinde bir hayat yaşarken, cehennemlikler, azabı hak edenler, inkarcılar ve zalimler cezalandırılmak üzere ateşe girecekler. Cehennemin içinde iki sınıf insan vardır. Birincisi, فَقَالَتْ دُعَفَاءُ, zayıflar. Dünyadayken imanı zayıf olanlar, ahlakı zayıf olanlar, aklı ve iradesi zayıf olanlar, güçlü olmak dururken, imanı güçlendirmek dururken, aklı ve iradeyi güçlendirmek dururken, Müslümanların safında yer almak dururken, diliyle Müslümanım demiş ama çok zayıf bir hayat yaşamış olanlar, imandan uzak, zaten ameli ve ibadetleri yoktu onların. Onlar o gün cehennemi boylayacaklar. İkincisi de lillezîne istekberû. O zayıfları yönetenler, onları kullanan zalimler, güçlüler ve kibirliler. Onların dini imanı parasıdır. Onlar menfaatlerinin peşinden koşarlar. Ve eğer Müslümanların içinde de bir kitle görürlerse, bunlar zaten okumuyorlar. Bunlar düşünmüyorlar. Ayet, hadis nedir? Bunlar umrunda bile değil. Bunları diziler yönetir. Bu insan topluluğunu sosyal medya yönetir. Haberler, tartışma programları yönetir.
Demişler ve Müslümanları, okumayan, cahil olan Müslümanları yönetmişler, onları kullanmışlar. Ve iki taraf da cehennemi bir şekilde boylamışlar. Şimdi cehennemin içindeler ve zayıf olan Müslümanım diyenler o kafirlere, o kibirli olanlara bakın şöyle diyorlar. İnna kunna lekum teb'an. Biz dünyadayken sizi takip ediyorduk. Dünyadayken sizin peşinizden geliyorduk. Ne olur? Fehel entum mugnuna anna min azabillahi min şeyin. Bugün azıcık da olsa şu Allah'ın azabından, şu cehennemin dehşetinden küçücük bir parçayı bile bizden uzaklaştıramaz mısınız? Ya dünyadayken sizi alkışlıyorduk. Dünyadayken o koltuğa oturmanızı biz sağlamıştık bir şekilde. Ne olur bir şeyler yapın. Ama onlar şöyle diyecekler. Sevaun aleyna ecezi'na em saberna. Bugün imdat çağrısında bulunsak da, bugün feryat etsek de, ne olur Allah aşkına bizi birileri kurtarsın desek de veya bugün sabretsek de azaba değişen hiçbir şey olmayacak. İnna Allaha kad hakeme beynel ibad. Çünkü Allah kulları arasında hükmünü vermiştir. İnneha aleyhim mu'sadeh. Hüküm verildiği için cehennemin kapıları cehennemliklerin üstüne kapatılmıştır. Bir fırın gibi mi düşünürsünüz? Kapağı kapanan bir fırın, cayır cayır yanan bir ateş. Normal şartlarda insanın beden olarak bu acıya dayanması asla mümkün değil. Ama ölüm olmayınca insanlar yüzlerce defa ölümü temenni etseler de ölüm ellerine bile geçmeyecek. Cehennemin içinde bu dehşetin tam ortasındayken duvarlara ateş, tabana ateş, tavana ateş olan o cehennemin içindeyken bir de bakarlar ki tam ortada şeytan duruyor. Hemen birbirlerine haber ederler. Bak bak gördünüz mü? İşte dünyadayken bizi saptıran şeytan orada, haydi yanına gidelim. Şeytanın etrafını çevrelerler ve derler ki sen bizi saptırdın, senin yüzünden biz buradayız. Ayet yirmi iki, Allah bu sahneyi bakın şöyle anlatıyor. Ve kâle şeytanu lemmâ kudiyel emr. İş bitmiş ve hükme bağlanmıştır. Şeytan hutbe verir. Şeytan o cehennemliklerin ortasında sahneye çıkar ve konuşmaya başlar. Şöyledir. Bakın ey cehennemlikler, İnna Allaha va'adakum. Allah dünyadayken size bir vaatte bulunmuştu. Sizinle bir anlaşma yaptı. Ey kullarım, bu hayat çok kısadır. Gelin iman edin, imanın hakkını verin. Gelin vazifenizi yapın, kusur etmeyin. Gelin inat etmeyin. Eğer kurallara uyarsanız size ödül vereceğim. Allah böyle demişti, hatırlıyor musunuz? Va'del hakki, ve Allah'ın vaadi haktır. Bunu gördünüz. O kurallara uyanlar, iman edip salih amel işleyenler nerede bugün? Tam bu sözü söylerken bir pencere açılacak ve cennetteki o manzarayı görüp kahrolacaklar. Aha diyecekler, bizim komşumuz camiye giderdi. Şu benim akrabam, şu benim babam, şu benim evladım. Bak şimdi cennetteler, o zevkin içindeler. Kahrolacaklar o manzara karşısında. Şeytan sözlerine devam edecek. Ve vaattukum. Ben de size vaatte bulundum. Ben de size vesvese verdim. Ya daha gençsiniz, ne işiniz var? Gidin şehvetinizin peşinden koşun. Gidin piyango bileti alın. Gidin eğlenin. Daha gençsiniz, ileride yaparsınız. Hele bir emekli olun. Daha yaşınız kaç? kırk beş bile olmadınız siz. Bir emekliliğin tadına varın. Sonra faizle işi bitirirsiniz. Sonra namaza başlarsın. Sonra tövbe edersin. Ben de size böyle dedim, hatırlıyor musunuz? Evet diyecekler, hatırlıyoruz. Şeytan devam edecek. فَأَخْلَفْتُكُمْ. Ama ben sözümde hain çıktım. Ben sözümde duramadım. Rahat edersiniz dedim. Bakın görüyorsunuz, hepimiz ateşin içindeyiz. Bu sözlerin ardından cehennemlikler şeytanı suçlamaya devam ederken şeytan tekrar konuşmaya başlayıp şöyle diyecek. وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Beni suçlamayın. Benim dünyadayken sizi zorlayıcı bir gücüm yoktu. Ben başınıza silah mı dayadım? İçki içeceksin diye baskı mı yaptım? Zina yap diye, namazı terk et diye baskı mı uyguladım? Hayır hayır. İlla en da'avtukum festecebtum li. Ben sadece size vesvese verdim. Yahu kılarsın dedim. Kılanlar ne yapıyor dedim. Hacıdan hocadan kork dedim. Bu sakallılar zaten fitnenin başı dedim. Sen uzak dur bu Müslümanlardan, bu camilerden uzak dur dedim. Ben sadece vesvese verdim. فَلَا تَلُومُونِي. Beni kınayıp durmayın. Beni suçlamayın bugün. Bunları kabul etmiyorum. وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Siz kendinizi suçlayın. Siz dönün, kendinize yazık ettiniz. Ah vah diye kendinizi suçlayın, cezalandırın.
مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ. Siz beni kurtaramazsınız. Bunu artık idrak edin. Beni kurtaramazsınız. وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِي. Ben de istesem de sizi asla bugün kurtaramam. İnni kefertu bima eşraktumuni min qablu. Hatırlar mısınız? Ben dünyadayken kendimi ilah makamında hiçbir zaman görmedim. Bunu sizden istemedim. Ben sadece size inkarı emrettim. İbadetleri yapmamanızı söyledim. Ama şu bir hakikat ki inne zalimine, bizim hepimiz zalim olduk. Yapmamamız gereken şeyleri yaptık. Konuşmamamız gereken şeyleri konuştuk dünyada. Ve lehum azabun elim, elem verici bir azabın içindeyiz bugün. Bugün bütün dünya insanlığı bu iki manzaradan birisini yaşıyor. Allah hiç kimsenin veremeyeceği, hiçbir haber kaynağının sunamayacağı bir bilgiden bahsediyor. Ey bu sözleri dinleyen sizler, ya cennetlerde zevk-ü sefa süreceksiniz ya da ateşin içinde şeytanın hutbesini dinleyeceksiniz. Tercih sizin diyor. Öyleyse gelin fırsatımız varken, henüz ölmemişken cehennemde şeytanın hutbesini dinlemek gibi bir zillete düşmemek için bugünden daha çok çalışmak zorundayız. Peki cennette ne var? Ayet yirmi üç. وَاُدْخِلَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ. İman eden, imanlarını da ispat edip salih ameller işleyenler var ya, işte onlar cennete girdirilirler. Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah iman edenlere cennet vaat etmez. Yanlış söylemedim, bir daha söylüyorum. Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah sadece iman edenlere cennet vaat etmez. Bilakis imanla salih amel, yani imanı ispat etmek yan yana zikredilir. Namazın kılınması gerektiğine inanan sen, kılmıyorsan eğer, o iman seni sırattan nasıl geçirsin? Tesettürün varlığına iman ettiğini söyleyen sen, eğer hayasızca giyiniyorsan, o iman seni cennete nasıl götürsün? İman, inandığın esaslar ve bunları ispat edeceksin. Bunlara inandığını ortaya koyacaksın. Salih ameller işleyeceksin. İman bilinç işidir. İman aklın işidir, kalbin işidir. İman neyin nasıl inanılması gerektiğini kabullenmektir.
Maalesef bir öz eleştiri yapalım. Bugün özellikle Türkiye'de iman ettiğini söyleyen insanların çoğu bilinçsiz bir imandan yana. Allah nedir? Din nedir? Peygamberlik neyin nesi? Bunların hiçbirisini bilmez. Bilmek de istemez. Zaten amel yok, namaz yok, oruç yok, hac yok. Sadece mikrofon uzatılınca evet ya biz de Müslümanız derler. Ama kul hakkı var, ama faiz var, ama zulüm var. Lafa geldiği zaman biz de Müslümanız. Bu iman, bu Müslümanlık insanı nasıl cennete götürsün? O yüzden imanın hakkını vermek zorundayız. Peki verirsek ne var bize? Tecrimin tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetler vaat ediyorum. Bu Allah'ın vaadidir. Dünyada üç sınıf insan var. Birincisi fakirler. Günü kurtarmaya çalışırlar. Ne olur ya şu ay sonunu bir geçirebilsem, bunun hesabında. Öyle evmiş, arabaymış, bunlarda gözü yok, imkanı da yok. Borç içinde yaşıyor. Allah o kardeşlerimize huzur versin, borçlarını kolay, kolay bir şekilde ödeme imkanı nasip etsin. Bir grup böyle. İkinci grup orta gelirli Müslümanlar. Onların evi var, arabaları da var. Ama ellerindekini korumaya çalışıyorlar. Hayat pahalı. Türkiye'de neyin ne olacağı bellisiz. Bir anda evi de gidebilir, arabası da gidebilir. Bu da normal kendi yağında kavrulanlar. Bunların da çok büyük bir iddiaları yok. Belki de siz biz oluyoruz. Bir de üçüncü grup var ki bunların evi var, arabaları var, villaları var, imkanları da çok. Ama bunlar da ya diyorlar bu dünya yalan bir yer. Götüremiyorsun ki hiçbirisini. Hepsine sahip oldum ama yaşlılığıma denk geldi. Mesela. Veya ömür kısa. Benden sonra kime kalacak bunlar? Değmez bu dünya. Bakın böyle diyoruz, böyle diyorlar. Allah ne diyor? Tecri min tahtihel enharu halidine fiha. Ey kullarım, kime kalacak? Elimden alınacak, bir depremle yıkılacak, enflasyona kurban gidecek. Bunların hiçbirisini düşünmeyin, yok böyle bir şey. Ben size öyle bir cennet vaat ettim ki size özel. Ve siz onu elde ettiğiniz zaman çalınma riski yok, ipotek riski yok, birilerinin hırsızlık riski yok. Allah böyle bir cenneti bize vaat ediyor. İçerisinden çıkarılmayacaksınız. Birileri size kumpas kuramayacak. Böyle bir cennet.
Ama bu cennet biizni Rabbihim. Rabbinizin lütfudur. Bunu unutmayın. O rahmetinden verdi. Ayet inince Efendimiz'e demişler ki ya Resulullah, biz kendimizi anladık. Yani bu amellerimizle o cenneti kazanamayacağımızı kabul ediyoruz. Peki sen de mi? Allah Resulü dedi ki evet dedi. Onun rahmeti olmazsa ben bile yaptığım bu amellerle cenneti kazanamam. O yüzden biizni Rabbihim, Allah'ın lütfuyla bu size verilecek. Ama başınıza da kakılmayacak. Bak bak sen var ya, yani doğru düzgün bir namaz bile kılamadın. Orucun da zaten yamuk yumuktu. Doğru düzgün gençliğinde de Müslümanlığı yaşayamadın ama bak ben çok merhametliyim. Hadi seni de cennete aldım. Böyle bir şey yok. Allah onore edecek bizi. Plaket verir gibi gel, sen başardın, sen hak ettin bunu, aferin sana. Halbuki biz onun adamı değildik. Bu kadar kaliteli bir Müslümanlığımız da yoktu. Ama biizni Rabbihim, Rabbinizin bu merhameti var ya, bu cömertliği var ya, bunu orada göreceksiniz. Cennete girdiğiniz zaman tahiyyetuhum fiha selam. Orada sizi selamla karşılayacaklar. Evlenen insanlara gelen davetliler bu sözü söylerler. Mutluluklar dileriz. Mutluluk sizin üstünüze aksın. Bakın buna benzer bir ifade. Huzur sizin olsun. Hoş geldiniz, buyurun. Selam sizinle beraber olsun. Esenlik sizi kuşatsın. Selamun aleykum bima sabartum. Sabrettiğinize karşılık, o dünyadaki zorluk günlerinize karşılık hoş geldiniz. Allah'ın selamı üstünüze olsun. Udhulul cennete bima kuntum ta'melun. Yaptığınız o ameller vardı ya, çok kıymetliydi onlar. Sizin gelip Kur'an dinlemeniz vardı ya, sizin o namazlarınız vardı ya, soğukta sıcakta, o haramlar karşısında sabrınız vardı ya, bu çok değerli, bunu bilin. Böyle diyecekler. وَنَزَعْنَا مَا ف۪ي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ. Orada cennete girdiğiniz zaman sizin kalbinizde olumsuzluk adına ne varsa, kin, nefret, haset, çekememezlik, ikiyüzlülük, bu özelliklerin hepsi çekilip alınacak. Cennetlikler şöyle diyecekler: Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ. Bunca nimeti bize veren Allah'a hamdolsun. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا اَنْ هَدَانَ Allah. Allah vermeseydi bu lütfu, bu nimetleri, bu hidayeti biz kendi çabamızla bunu elde edemezdik ki.
Cennete girdikleri zaman erkek ve kadınlar yeniden yaratılacak. Nasıl? Allah buyurdu ki biz onları yeniden inşa ederiz. Göz olacak ama bu gözden değil. Dünyadaki gibi bir saçımız olmayacak. Dünyada iki tane el verdi bize. İki ayak verdi, sindirim sistemi verdi. Acıkıyoruz, tuvaletimiz geliyor, uykumuz geliyor. Allah buyurdu ki yepyeni baştan aşağı yeni bir tasarım. Bu cennetliklere özel. Cennet ehline şöyle denecek. Ey cennetlikler! Burada hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Asla yorulmayacaksınız. Hiçbir zaman hasta olmayacaksınız. Okul derdi yok, çalışma derdi yok, para kazanma derdi yok, borç ödeme yok, uykusuzluk yok, hastalık yok, ihtiyarlığın dertleri yok, çocuğun asiliği yok, komşunun gürültüsü yok, trafiğin çekil, çekilmezliği yok. Peki ne var o cennette? İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. O cennette öyle meşguliyetler var ki, öyle zevkler, öyle sürprizler diyarı var ki, kişi cennete girdiği zaman o zevklerle meşgul olur. Dünyada bir insanı sarayın içine bile alsalar, her türlü imkanı olsa onun bir doyum noktası vardır. Zamanla sıkılır. Mesela çocuğunuza bir hediye alırsınız. Daha önce hiç görmemiş. Çocuk hediyeyi aldığı zaman sizi görmez. Misafirleri görmez. Konuşulanları görmez. Onu keşfetmeye çalışıyor. İki saat, üç saat, bir gün, iki gün oynar. Sonra doyar. Doyum noktası vardır. Kaldırır bir köşeye atar. Halbuki bir sürü para verdiniz. Cennet böyle bir yer değil. Veya çocuğunuzu aldınız, Luna Park'a götürdünüz. İlk defa gördü dev gibi büyük oyuncaklar, çarpışan arabalar, atlı arabalar. Yahu dedi, buradan sıkılınır mı? Başladı oynamaya, ondan ona geçiyor. Ama üç saat sonra yoruldu. Ya hadi eve gidelim dedi. Cennet böyle bir yer değil. Yoruldum yok, sıkıldım yok, doyum noktasına geldim yok. Çünkü cennette haz diye bir şey yok, zevk var. Dünyada da tam tersi, dünyada zevk yok, haz var. Baklava yiyorsunuz. Antep'in en iyi baklavasını şuraya kadar. Lezzet almak duygusunu Allah sadece ağzın içine vermiş. Niye gırtlağımızda yok, midemizde yok? Buradan aşağıya indiği zaman ekmek mi yedin, baklava mı, kebap mı yedin? Hiçbirisini bilmiyorsun. Sadece saniyelik olarak dilimizde, ağzımızın içinde bir lezzet duygusu. Bu dünyada her şeyi geçici, bütün lezzetler, bütün güzellikler. Evlilik de böyle.
Yemek içmek de böyle, para da böyle, arabalar, evler de öyle. Sahip olduktan sonra onun o iştahı kaybolur. Ama cennet böyle değil. Cennette sınır yok. Cennette zevkin bitmesi diye bir şey yok. Cennet sürprizler diyarı. La yesma'une fiha lagven ve la te'sima. Orada boş söz yok. Orada günaha sokan bir şey de yok. Dedikodu yok, yalan yok, iftira yok. İnsanların birbirine küfretmesi yok. Orada hep nimet üstüne nimet var. وَمَاءٍ مَسْكُوبٍ. Orada çağıldayan sular var. Orada şelaleler var. Ama sadece su akmıyor ondan. Bal akıyor, süt akıyor ve bunlar bozulan cinsten değil. وَلَدَيْنَا مَزِيدٍ. Ve katımızdan daha neler var neler var. Bunu asla unutmayın. Allah Resulü buyurdu ki, insan cennete girip de bu nimetleri görünce şunu itiraf eder. Der ki, vallahi bu cennet bana verildi ama dünyadaki bütün insanlar ve bütün cinler benim cennetime gelse hepsine yeter ve artar. Bu kadar büyük bir cennet. Şimdi dünyada kaç tane insan yaşıyor? Antep'te iki buçuk milyon. Türkiye'de seksen dört milyon. Dünyada sekiz milyar. Ama dünya on beş milyar insana aynı anda yetebilecek büyüklükte. Varın siz cenneti düşünün. Allah Resulü buyurdu ki en son cennete girecek kişiye dünyanın on büyüklüğünde bir yer verilir. Biz burada ne yapıyoruz? iki artı bir ev alabilmek, üç artı bir eve sahip olabilmek için otuz senemizi, kırk senemizi veriyoruz. İnsan bu uğurda faize bulaşıyor, krediye bulaşıyor, günahlara dalıyor. Allah dedi ki gelin dedi, şu kurallara uyun, bak size neler vaat ediyorum. وَلَدَيْنَا مَزِيدٍ. Ve daha da fazlasını vereceğim. O da sürpriz olarak kalsın dedi. Cennetlikler cennetin içindeyken Allah cennetliklere şöyle bir soru sorar. Der ki, durumunuzdan memnun musunuz? Cennetlikler mahcup olurlar ve derler ki Allah'ım nasıl memnun olmayalım? Bizi cehennemden kurtardın. Amelimiz cennete girmeye yetmezken bizi cennetine aldın. Nasıl memnun olmayalım? Allah buyurur ki daha da artırmamı ister misiniz? Allah'ım daha ne isteyelim ki? Yüzlerimizi ak ettin, bütün günahlarımızı sildin, bize fazla fazla cömertçe verdin. Senden daha ne isteyelim? Allah buyurur ki bakındır, size rızamı indirdim. Bundan sonra size kızmayacağım. Bundan sonra size öfkelenmeyeceğim. Bundan sonra size yasak yok burada.
Bundan sonra bu dünya, bu cennetten çıkarılmayacaksınız. Cennetlikler daha da çok sevinirken Allah buyurur ki şimdi toplanın, size Kur'an okuyacağım. Allah'ım sen mi okuyacaksın? Allah buyuracak ki evet ben okuyacağım. Ama bekleyin. Önce Davud okusun. Hazreti Davud Aleyhisselam Zebur'dan ayetler okuyunca o muazzam ses karşısında cennetlikler kendilerinden geçerler. Allah buyurur ki Muhammed gel Taha suresini oku bu insanlara. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelir, sahneye çıkar, Taha suresini ardından Yasin suresini okur. Cennetlikler nimetleri unuturlar. Acaba bunun ardından ne gelecek derken Allah bizzat kendi sesiyle Rahman suresini okur. Er-Rahman allemel Kur'an deyince cennetliklerin dizinin bağı çözülür. Aman Allah'ım, bu ne biçim bir söz, bu nasıl bir ses? Biz cennette, köşkte, huri de istemiyoruz. Ne olur bu nimet bitmesin derken bir melek diyecek ki başınızı kaldırın ve göğe bakın. Cennetlikler başlarını kaldırıp göğe bakınca bir de ne görsünler? Ayın on dördü gibi Allah'ı görecekler. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki amellerinize göre haftada iki gün Allah'ı görme günleri olacak. O öyle bir zevk, öyle bir nimettir ki cennetin bütün nimetlerine bedeldir. Allah'ı gören cenneti istemez. Bana seni gerek seni der. Bununla inler iki büklüm olur. Ama öyle kullar vardır ki her gün Allah'ı görür, Allah'la konuşur, onunla sohbet ederler. Allah böyle bir cennete bizi davet ediyor. Az kaldı. Yaşınız geçiyor. Saçınıza sakallarınıza aklar düştü. Çoluk çocuğunuz büyüyor. Gelin etmeyin, tutmayın. Şeytanın cehennemin içindeki hutbesini dinlemek mi istersiniz? Üstünüze ateşin kapağı kapatılmış. Yoksa cennette altından ırmaklar akan o köşkleri ve Allah'ın rızasını mı? Tercih sizin diyor. Allah bu cennetlere bizi mirasçı etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.